Tamam. Neredeler? Harika. Hastalıklı. Aman tanrım. Siktir, burası çıkmaz. Tamam, burada. Ha siktir.
Elini ver. Koşmamız gerekecek.
Çok kalabalıklar.
Ben kollarım. Gidin hadi.
Hadi bu taraftan. Bu taraftan. Siktir. Bir dakika.
Bu taraftan hadi. İyi misin?
Evet.
Bunlar nereden çıktı?
Onu boş ver. Asıl sorun neye geldiğimiz.
Bence arka taraftan çıkarız. Kulübeye doğru kaçabiliriz.
Daha iyi bir fikrim yok. Sen iyi misindir?
Evet.
Herkesi uyarmalıyız. Kapıya gidin hadi. Bu kapıdan gelin hadi.
Acele et! Hayır!
Lanet olsun. Onları uzun süre tutamaz.
Acele etmeliyiz.
Yukarıda pencere. Oradan çıkabiliriz. Yukarı bir yol görüyor musun?
İşte bunu kullan.
Hey kızım. Arabanın üstüne doğru it.
İçeri giriyorlar.
Ben teleferiği pencereye iteceğim. İkiniz hastalıklıları uzak tutun.
Pekala, dikkatli ol. Takırdayan geliyor. Tommy, cephane bitiyor.
Bir dakika daha.
Nasıl gidiyor Tommy?
Neredeyse oldu. Tamamdır. Hadi.
Hadi yürü. Acele et.
Tuttum seni. Yakınımızda kal.
Nereye gidiyoruz?
Bu tarafta. Hadi.
Arkada kalma.
Kapılara doğru. Buradan gidelim. Hey. Ben Tommy. O da Joel. Senin adın ne?
Abby.
Abby, iyi misin?
Evet.
Kapı fazla dayanmaz. Geri dönmeliyiz.
Onları Jackson'a kadar atlatamayız. O kapıyı kapatmamız lazım.
Tommy dinle. Burada kalamayız.
Atlar o kadar yolu gidemez.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım hemen kuzeyde bir evde. Çitler var, etrafı güvende.
Baldwin'in yeri. İşe yarayabilir.
Pekala. Ben kapıyı açıyorum.
Tamam. Sen benimle gel. Hadi. Hadi. Sıkı tutun.
Bu nasıl oldu?
on iki yaşındayken bir kaykay buldum.
Aa.
Ve binmeye çalışınca <laughs> birden altımdan fırlayıp gitti.
Kendini delmeyi nasıl başardın?
Bıçağımın üstüne düştüm. <laughs> Oh.
Pekala. Ee, kimyasal yanık.
Ah.
Kendim yaptım.
Niye?
Ee, ısırığı kapatmak için. Tam burada. on dört yaşımdayken bana bir hastalıklı saldırdı. Sonra anladım ki bağışıklığım varmış ve sonra iyileşince diş izlerinden bir halka ve bir de kist kaldı.
Ah, siktir git.
Ne? Dur. Hey!
Sana gerçek bir hikaye anlattım.
Ben de gerçek hikaye anlattım.
Isırılmak mı istiyorsun?
Ne?
Sesi duydun mu? Jesse?
Orada kal, tamam mı?
İyi misin?
Lütfen. Bekler misin lütfen?
Neler oluyor?
Arkanı döner misin? Hayret bir şey ya.
Sana inanamıyorum. Devriyede olman lazımdı.
Dışarının halini gördün mü?
Ot mu bu?
Ne işin var burada?
İnsanlar sana güveniyor, anladın mı? İşimiz önemli.
O zaman sen niye gözcülük yapmıyorsun?
Çünkü Tommy ve Joel gelmedi.
Nasıl yani?
Onları bir saat bekledik. Atlarını ararken buranın ışığını gördüm.
Belki kasabaya gittiler.
Birine devretmeden mi? İmkansız. Bölgelerinin ne kadarına baktın?
Çok azına.
O zaman ayrılalım. Farklı yerlere bakalım. Birkaç saatte tamamını bitiririz.
Tek başına olmaz, dışarıda ne var bilmiyoruz.
Evet. Ya zor durumdalarsa?
Pekala, ben batıdan, Dina güneyden, sen de doğudan başlama, dikkatli olun, tamam mı?
Anlaştık.
Mermi harcamayın. Hadi içeri girelim.
Çok endişelendik.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ ol.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Eğerleri çıkarsak mı?
Yok yok. Kalırsa daha iyi. Fırtınayı atlatıp yolunuzdan çekiliriz.
Millet, fırçanız veya havlunuz falan var mı?
Acayip şanslıymışsın.
Evet, hem de ne şans.
Elektriği nereden alıyorsun?
Hangi cehennemdeydin?
Çatıda güneş panelleri var.
Ve bu herifler de kim?
Ne zamandır buradasınız?
Dünden beri. Dün he?
Evet.
Buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiç, sadece geçiyorduk. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet. Birkaç saat uzaklıkta. Bizimle gelebilirsiniz. Gitmeden yollu kalırsınız.
Çok sağ olun. Ben Mel bu arada.
Tommy. Bu da kardeşim.
Joel.
Bizi tanıyor gibisiniz.
Evet, tanıyorlar.
Tutun.
Hayır!
Diğerini tutun. Nora, hallettin mi?
Bayıldı.
Onu duvara dayayın.
Tommy! Bırak! Bırak!
Puta madre.
Joel Miller.
Kimsin sen?
Tahmin et.
Hazırladığın konuşmayı yap da şu işi bitirelim.
Turnike yap. Çabuk.
Sakın kıpırdayım deme.
Lanet olsun!
Geri çekilin. Seni aptal ihtiyar. Öyle hemen ölmek yok.